Herkese merhaba. Biopython serisinin yeni videosuna hoş geldiniz. İkili hizalama nesnesi dokümantasyondaki 7.2 başlığının altındayız artık. Şimdi nesnesi derken ikili hizalamayı bir önceki videoda görmüştük arkadaşlar. BioPython kütüphanesinden bir şey çağırıyorduk. Çağırdığımız bir hizalayıcı vardı. Aslında bir nesne, nesne içerisinde çeşitli özellikleri, değişkenleri tutan bir şey çağırıyorduk. Hatta bunların bazılarını elle değiştirmiştik. Şimdi aslında bu videoda bunun içeriğine biraz bakacağız. Çok uzun olmayacak. Hatta direkt buradan da bakabiliriz ama ben yazarak gidelim istiyorum. Hani Python'da mesela çağırdım bu ikili hizalayıcımı. Mesela içeriğinde ne var, ne değişkenleri tutuyor. Bunlara bakacağız aslında. Çok uzun olmayacak o yüzden. Bakalım şimdi hemen bir geçelim Python tarafına. Önce bir Python dosyası oluşturuyorum. Kaydediyorum masa üstüne. İsimleri karışmasın diye uzun uzun yazacağım. İkili hizalama nesnesi diyelim. Masa üstüne kaydettim. Zaten varmış. Tabii üstüne kaydet. Sorun değil. Şimdi nereden çağırıyordum bunu ben? BioPython'dan çağırıyordum. Bu ikili hizalama için özel bir hizalayıcıydı. Bunu ne yapmıştık bir önceki videoda? Biz hizalayıcı isimli bir değişkenin içine atmıştık. Şimdi burada yalnız ne vermiş? Baştan parametre vermiş. Ama vermese default ne oluyordu acaba? Şimdi örnekten farklı olarak şöyle yapalım. Bir önceki videoda da görmüştük bunları aslında. Eşleşme skoru ve mod vardı. Mod neydi? Hizalama türünü belirliyordu. Lokal mi olacak, global mi olacak? Eşleşme skoru da neydi? Her bir nükleotit birbiriyle eşleştiğine verdiğimiz bir skordu. Şimdi bunları elle girdiği için girdiği değerleri gösterecek. Ben örnekte farklı olarak şunu yapmak istiyorum. İçine hiçbir şey girmeyeceğim. Ve default olarak, yani ben hiçbir şey girmediğimde standart değerleri neymiş, başlangıç değerleri. Bunları bir görelim istiyorum. O yüzden ben farklı olarak içine bir şey girmeden çağıracağım bunu. Neyse, önce bir kütüphaneyi çağıralım. From BioPython'dan neyi import ediyordum? Align'ı dedik. Şimdi bir hizalayıcı oluşturuyorduk. Zaten adına da hizalayıcı demiştik. Öyle devam edelim. Yine hizalayıcı isminde bir değişken oluşturalım. Şimdi bu değişkene ne yapıyorduk? Align'ın içerisindeki ikili hizalayıcıyı çağırıyorduk değil mi? Align nokta neydi bunun ismi? PairwiseAligner.
Çağırdım. Ve içine bir şey girmiyorum. Yani eşleşme skorunu girmiyorum. Lokal mi global mi olduğunu belirtmiyorum. Başlangıçta ben bunları girmezsem ne veriyor acaba? Onu merak ettim. Bakalım aynı çıkmıyorsa, gerekirse ya da işte bir vermemiz gerekiyorsa illa. Bakarız duruma göre değiştiririz. Şimdilik böyle olsun. Şimdi çağırdım, hizalayıcımın içerisinde nesnem duruyor. Bu nesneyi bir görüntüleyelim bakalım. Ne varmış içerisinde? Print hizalayıcı diyorum. Ve bunu bir çalıştırıyorum. <clears throat> Görüntülemek istiyorum. Hizalayıcımın içinde ne var? Güzel. Örnekten farklı sonuçlar çıktı. Daha iyi olur. Şimdi burada bir challenge veriyorum hemen. Zaten çok kısa bir video. Bunu yaparsanız. Örnektekini uygulayın. Match skoru 1 girin. Eşleşme skorunu. Modu da lokal girin. Öyle bir daha çalıştırın. Bir de kafanıza göre değiştirin. Yani mesela mismatch score girin. Farklı bir şey girin. Match score 3 olsun falan. Böyle şeyler girin yani. Bir bakın. Sonuçlar nasıl değişiyor? Şimdi bu ilk bastığımız, içi boşken bastığımız başlangıç değerleri atanmış. Yani başlangıç değerleri bu halde olan bir hizalayıcı. Şimdi burada neler var? Hepsine tek tek şimdi girmeyeceğim. Sonra gireceğimiz yerler olacak çünkü. Şununla başlayalım. Wildcard. Buna none değeri girmiş. Hiç değeri girmiş. Wildcard ne? Wildcard, biz hizalayıcının içerisine bir dizi girdiğimizde dizinin içerisinde eğer tanımlanmamış bir nükleotit varsa ve bunun için bildiğimiz harflerden farklı bir karakter kullanıyorsa, işte bu karakteri belirtmek için kullandığımız bir değişken. Mesela ATGC diye gidiyor. Soru işareti var. ATG diye devam ediyor o dizi. Şimdi soru işareti gördüğümüz yerde biz ne yapacağız? Bunu eşleyecek miyiz? Eşlemeyecek miyiz? Eşlersek kaç puan vereceğiz? Aynı puanı mı vereceğiz? İşte wildcard bunları belirliyor. Wildcard'a ne girdiğimize göre bu skorlama değişiyor. Hizalama değişiyor. Ama bunu zaten göreceğiz ileride. Bir sonraki videoda, evet. Bir sonraki videoda zaten göreceğiz. O yüzden wildcard'ın detaylarına şimdilik girmiyorum. Temelde bu olduğunu bilin. Yani wildcard dediğimiz yer bir nükleotit yerine başka bir harf giriyor ya da soru işareti giriyor. Ya da herhangi bir karakter, harf değil. Burada soru işareti olarak gördüm. Başka varyasyonları var mı bilmiyorum bu arada. Böyle olunca bu benim hizalamamı, skorumu nasıl değiştiriyor? Bunu ayarlayabilmemi sağlayan bir değişken. Sonrasında ne var? Eşleşme skoru var. Match score. Bakın ben hiçbir şey girmedim. Eşleşme skorunu bana default olarak zaten 1 vermiş. Yani ondalıklı olarak vermiş ama 1 vermiş. Ben hiçbir şeye girmezsem, 1,5, 2, şu bu bir şey yapmazsam ya da sıfırlamazsam, ki niye sıfırlayayım ama yani olabilir. Benim eşleşme skorum 1 oluyormuş. Mismatch score, bu da eğer ben ekstra bir şey girmezsem, yani eşleşmemeyi cezalandırmazsam, o zaman da default olarak 0 oluyormuş bu da.
Şimdi şu aradakilere girmeden önce bir de en sondakine bakalım. Bakın örnekte lokal girmişti. Biz hiçbir şey girmedik. Bir şey girmediğimizde default olarak bize ikili hizalayıcı global hizalama yapıyormuş demek ki. Bakın bu önemli bir şey. Bu illa Python veya BioPython özelinde bir şey değil bu arada. Yani araç da kullanıyor olsanız bu tip şeyler ayarlanabilir şeyler. Yani bir yerde, her yerde aynı olmayabilir tabii ama değiştirmediğinizde standart neyse öyle devam eder. Burada da mesela ezberden yapmamanın önemi budur. Hani siz bakarsınız, tamam buldum ben böyle kullanılıyormuş dersiniz, iki dizi verirsiniz. Lokal hizalama yapmanız gereken bir şeydir. Kullandım BioPython'ı, içine hiçbir şey vermedim, global hizalama yapıp döndürecek sana sonucunu mesela. Sonrasında hazır yeri gelmişken, lokal globalden bahsetmişken, şimdi burada bir sürü gap score da görüyorsunuz. Open Gap Score ve Extended Gap Score'lar var. Yani açık boşluk skorları ve uzatılmış boşluk skorları var. Şimdi ben bunu çok düzgün ifade edememiş olabilirim önceki videolarda. İkili dizi hizalama videosunda. 1'de, 1, 2'de anlattım galiba. Galiba şeyi karıştırmışım. Bunu bir açıklığa kavuşturayım. Zaten orada çok detaylı girmemiştim. Açık boşluk skoru ve uzatma skoru. Daha doğrusu uzatılmış boşluk skoru buradaki tam çevirisi bunun. Nasıl bir şey bunlar? Galiba ben size bunlardan bahsederken gayri ihtiyari kafam lokale globale gitmiş. Ve şöyle anlaşılmış olabilir o. Ben galiba öyle ifade ettim bunu. İki diziyi birbirine hizaladım. Biri daha uzun, biri daha kısa. Hizalandıktan sonra dışarıdaki kalan yerleri extend demişim galiba. Dikkatimi çekti o. O anlaşılmamış olabilir. Öyle olsaydı eğer lokal hizalama yapmanın bir anlamı kalmazdı. Lokalin olayı zaten dışarıda kalanları tıraşlamak. Ya buraya zaten bir ceza verdirmemek aslında. Dolayısıyla orada yanlış bir ifade söz konusu olmuş. Gelmişken onu değineyim istedim. Bunu size bir örnekle göstererek açıklayayım ama ne kullanayım onu bilemedim şu an. Hemen bir materyal buldum. Buldum. Şimdi açık boşluk skoru dediğimiz şey ne? Open Gap Score. Şimdi ben iki tanesini eşleştirdim böyle, tamam mı? Dizi 1, dizi 2. Şöyle tutayım. İşte geldi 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 bir yerde şöyle eşleşti, tamam mı? Şurada bir yerde bu aradaki silgiyi şey gibi düşünün. Birbiriyle eşleniyor. Match yapıyor burada. Tamam mı? Şimdi buradan sonra şu aralarda 2-3 tane nükleotit olsun ama eşleşmemiş olsun. Şimdi birincisi ne olur? Open gap. Tamam mı? Burası açık bir boşluk. Bir tane var. Yanında bir tane daha varsa bu artık extended gap, uzatılmış gap olur. Yani bir tane boşluğum var, tamam, ama o bir tane boşluğumun yanında kesintisiz, araya bir şey girmeden boşluk devam ediyorsa bunlar ne oluyor aslında? Birinci boşluğun uzatması oluyor. Öyle düşünün.
Dolayısıyla bunlar farklı şekilde skorlandırılıyor. Yani burada hizaladım, geldi geldi geldi, burada bir boşluk var. Bu open gap, tamam, bir tane var. İkincisi artık extension. Üçüncüsü ya uzantı ya da uzatma diyelim. İkincisi bir uzatma. Üçüncüsü bir uzatma. Dördüncüsü bir uzatma. Bir tane eşleşme var arada. Timin timin diyelim, eşleşti. Bitti orada. Yanında boşluk varsa tekrar open gap. Çünkü kesildi. Araya bir eşleşme girmiş oldu. Anladınız mı? Yani boşlukların devamı birden fazla olduğu sürece, ikiden itibaren kesintisiz gittiği sürece bu bir extension, bu bir uzantı. Dolayısıyla da uzatma boşluk skoruyla hesaplanıyor. Şimdi burada bunun detaylarına yine girmeyeceğim. Çünkü yine bir sonraki değil iki sonraki videoda bu boşluk skorlarını örnekle açıklamış. Ben böyle elle melle uğraştım ama orada direkt tablo üzerinde göstermiş, daha iyi. Onu tablodan bakarız. Zaten çok kod yazmayacağız gibi o bölümde, tablodan gideceğiz gibi gözüküyor. Sadece yüzeysel olarak şöyle bir bakalım başlıklara ne var. Şimdi target var, query var. Belli ki ben bu özelliklerde şöyle bir skorlama yapabiliyorum. Buradan bunu anlıyorum. Dizi birim için ayrı, dizi 2 için ayrı bir hesaplama sistemi oluşturabiliyorum. Bunu anlayabilirim. Önden bir şey olsun bize. İki video öncesi sonrası için. Önden bir hazırlık olsun. Şimdi benim hizalayıcımın içerisinde ne var? Dizi birim ve dizi 2 için ayrı ayrı puanlayabileceğim değerler var. Yani mesela benim target'ımda, hedefimde atıyorum 3 puan verdiğim bir şeyi query'imde 5 verebiliyorum. Bu artık ultra manuel bir ayarlama. Yani şöyle düşün, dizi uzunluklarına bakıyorum, işte benzerlikleri az çok bildiğim, çalıştığım genlerdir. Kendim kafama göre mesela skorlarda şunu yapabiliyorum. Birine pozitif handikap verebiliyorum mesela, öyle düşünün. Mesela target puanı daha düşük olsun, işte query puanı yani orada bir gap olduğunda işte yarım puan daha fazla olsun. Bunu biyolojik bir event'e bağlı olarak, bir fenomene bağlı olarak değiştirebiliyorum. Domain bilgimi manuel bir şekilde kullanabileceğim bir alan yaratıyor bana. Target ve query haricinde bakın diğer skorlar için yine başka terimler görüyorum. Ne var? Internal, left ve right. Internal aslında iç iç taraf demek. Daha orta kısımları kastediyor. Left sol, right da sağ. Bunlar da belli ki pozisyonlarına göre, yani boşlukların nerede olduğuna göre. Hani mesela eşleşmeden sonra boşlukların başlıyor. Sol dediği o eşleşmeye yakın olan taraf olabilir. Sağ dediği diğer uç olabilir. Internal çok bariz zaten. Boşlukların olduğu yerde eşleşme olan yerlerde kalmayan, yani aradaki orta bölgeleri kastediyor olabilir. Ne anlayabiliriz buradan da aslında? Yine ben puanlamalarımı buna göre farklılaştırabiliyorum. Mesela eşleşmeden uzaklaştıkça artan bir Ceza puanı verme gibi bir eğilime gidebiliyorum. Dediğim gibi bunlar çok kullanmayacağınız şeyler bu arada. Bunlar çok ultra manuel artık bir şeyleri değiştirme. Çok ince domain bilgileri gerektiren, çok spesifik bir şey çalışıyorsanız. Çok genel bir hizalama yapacaksanız genelde bu tip skorlarla pek uğraşmıyorsunuz. Sadece match score yetebiliyor. Match ve mismatch kullanılabiliyor. Bir de boşluk cezalandırmak. Yani bir genel gap skorumuz var arkadaşlar. Hani uzatma, boş şey, açık boşluk diye ayırmadığımız. Boşluk varsa cezalandır şeklinde kullandığımız en yaygın kullanılan türleri bu arada. Yine de dediğim gibi zaten bunların detayını da göreceğiz daha sonra. Yani tablo üzerinde tam örnekte bunların neye karşılık geldiklerine bakacağız. Bu kısım bu kadardı. Onun haricinde ne var bu başlık altında? Şu var. Aligner içerisindeki bazı şeyleri de görüntüleyebiliyorum. Şurayı bir temizleyelim. Mesela hangi algoritmayı kullanıyor onu görüntüleyebiliyorum. Bizde farklı çıkacaktır örnektekinden. Bir yapalım. Burayı bir kapatıyorum şimdilik. Neden biz farklı lokal değil global default bıraktık çünkü. Default neydi? Global hizalamaydı. Algoritması da farklıdır. Bakalım şimdi. Print. Şunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Hizalayıcı nokta. Zaten nokta dediğimde bir sürü bir şey çıkıyor. Yani o açtığımızda içeride görünmeyen bir şey varsa buradan bakabiliriz. Bakın bir sürü şey var. Bunların çoğu tabi adını siz getirin. Gizli fonksiyonlar aslında baktığımızda. Gizli metotlar yani. Bunları yapmayı nesne tabanlı da öğrenmiştik. Şimdi neyimiz varmış bunun haricinde? Algoritm diye bir kısaltma varmış. Hizalayıcı nokta algoritm kısaltma değil. Bir özellik varmış. Kısaltma nereden çıktı? Şimdi bunu yazdığımızda bu bizde şey depoluyormuş aslında. Kullandığı türün yani global lokal hizalamanın hangi algoritmayla, spesifik olarak hangi algoritmayı kullandığı bunun bilgisini tutuyormuş. Çalıştıralım bakalım. Bakın Needleman-Wunsch çıktı bizde. Tam isimleri ben telaffuz edemiyor olabilir. Özür dilerim. Needleman-Wunsch algoritması çıktı. Bu ne demek? Aslında şöyle ki örneğe bakın arkadaşlar. Yani dokümantasyona. Orada ne yazıyor? Smith-Waterman ya da Waterman-Smith. Çok fark etmiyor. Biz öyle diyorduk aslında ama. Bu neden böyle çıkmıştı arkadaşlar? Çünkü örnekte elle lokal hizalama girmişti. Peki bizimki neydi? Globaldi. Genelde global için kullanılan en yaygın algoritma Needleman-Wunsch algoritmasıdır arkadaşlar. Merak ediyorsanız, kişisel merakınız varsa sadece kişisel merakı olanlara bunu bir challenge olarak veriyorum. Needleman-Wunsch Ve dokümantasyondaki Smith-Waterman algoritmalarının ne olduğunu kısaca bir bakın, araştırın. Dediğim gibi ilgisi olanlara. Biz zaten bunların nasıl yapıldığını algoritmalar serisinde göreceğiz arkadaşlar. Biyoinformatik algoritmalarında doğrudan bunların uygulamaları olacak. Bu algoritmaları tekrar tekrar göreceğiz. Dolayısıyla algoritma özelliği hizalayıcının bana neyi çıkarıyor? Hangi algoritmayı kullandı? Bu değişebilirdi. Yani lokal için Smith-Waterman'dan farklı bir şey olabilirdi. Global için Needleman-Wunsch'tan farklı bir şey olabilirdi. Ama en yaygın kullanılan algoritmalar bunlardır. Beklediğim gibi de çıktı zaten. Yani eğer lokal hizalamada Smith-Waterman kullanıyorsa, örnekte onu görmüştüm. Globalde de Needleman-Wunsch çıkacaktı zaten. Bunun haricinde bir de benim çok hakim olmadığım, biraz araştırıp bulamadığım bir de epsilon değeri var. Aslında burada ne olduğunu biraz açıklamış ama normalde iki dizinin benzerliğinde kullandığımız buna benzer değerler var. Bu o mu tam bilmiyorum. O yüzden bunu açıklayamayacağım. Sadece gösterebileceğim size maalesef. Hizalayıcı nokta epsilon. Default bir epsilon değeri çıkartıyor bu da bize. Yanlış hatırlamıyorsam ya da karıştırmıyorsam diyeyim. Bu iki dizinin benzerliğini identity ve similarity diye iki tür benzerlik var baktığımız arkadaşlar. Ölçmek için kullandığımız bir skordu diye hatırlıyorum. Karıştırıyor da olabilirim ama başka bir şey. Epsilon değil de dümdüz E değeri de olabilirdi o. Onu tam hatırlamıyorum. Biraz baktım bulamadım da. Buradaki epsilon neye karşılık geliyor dizi hizalamada diye. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Epsilon değerimiz 10 üzeri eksi 6, 1 e üzeri eksi 0,6 olarak göstermiş burada. Default olarak böyle veriyormuş. Bunu da yine ilgilenenlere challenge olarak veriyorum. Ben bulamadım açıkçası. Bulabilirseniz eğer yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Buradaki epsilon değeri gerçekten benzerliklerle ilgili olan mıydı hatırlamıyorum. Epsilon değeri ne? Burada bize default olarak verdiği bu 10 üzeri eksi 6 neye karşılık geliyor? Hizalamadaki karşılığı ne? Bunlara da ilgileneniniz varsa bakarsa, hatta artı bir de bunu yorumlarda paylaşırsa çok tatlı olur. Biz de öğreniriz. Sevinirim. Bu başlık altındaki kısım bu kadardı. Aslında genel olarak bize Aligner ne yapıyor ona bakmış olduk. Yani içinde ne var, ne gibi özellikler var. Böyleydi. Kısaydı. Bunu çok da uzatmayalım artık. Zaten buradaki bazı şeyleri sonraki videolarda detaylı göreceğiz. Değişim skorlarıyla zaten devam edeceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.